AFAD'ın ilk açıklamalarına göre Kahramanmaraş'ta yedi nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Şu anda deprem oluyor tekrar. Deprem oluyor!
Yardım, yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Allah rızası için bütün insanlar çünkü. Allah rızası için.
Arkada kardeşim var, en arkada.
Allah etmesin ama yani çok büyük bir depremdi Mehmet Bey.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çok kötü durumdayız. Bak tavana bak. Borular kimse yok mu abi? Her şey üstümüzde abla.
Bu bir sabah değildi. Bu, umutların yıkıldığı ve sessizliğin çığlığa dönüştüğü bir felaketti.
Çok şükür ya Rabbi.
altı Şubat iki bin yirmi üç, saat dört on yedi. Türkiye tarihindeki en büyük sarsıntılardan biriyle uyandı. Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi büyüklüğündeki ilk deprem milyonları uykularından bir sessizlik ve belirsizlik içinde uyandırdı. Saatler sonra gelen yedi nokta altı büyüklüğündeki ikinci deprem yıkımın boyutlarını daha da arttırdı. Bu sadece bir sarsıntı değil, bir milletin hafızasına kazınan büyük bir andı. O gece on bir ilimiz sadece haritalarda değil, kalplerimizde de derin yaralar aldı. Hayatlar enkaz altında kaldı. Şehirler, sokaklar ve evler bir gecede yok oldu. İnsanlar birbirlerine sarıldı. Umut ve çaresizlik arasında gidip geldi.
Ha, duyuyor musun? Duyuyor musun? Duyuyor musun? Evet. Üzerinde bir şey var mı? Bina var.
Şey var, şey kalmış. Balon, balon. Sayın Bakanım, ben geçebilir miyim?
Şurada ben, şurada da ben ben de çıkarttım. Sen çıktın, burada kaç kişi var? Şurada bir kişi bizim hasta olduğunu düşünüyorum.
Dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ilk andan itibaren afet bölgelerinde çalışmalara liderlik etti. Koordinasyon ekipleri, kurtarma ekipleri ve yardım seferberliği bir milletin ayağa kalkma mücadelesinin en büyük örneğiydi.
Arkadaşlar, E, burada e, enkaz e, bölgesindeyiz Antakya'da. Osmaniye, Şanlıurfa'ya, Şanlıurfa'ya da.
Mersin'i, Mersin'i Hatay'a gönderiyorum.
Tamam. Malatya.
Hadi hadi geliyor hadi.
Oy baba. Ayın altısından itibaren burada hem desteğe ihtiyacımız var ki e, hangi belediye olursa olsun.
Her meseleyi ince ince arkadaşlarımızla değerlendirerek devam ediyoruz.
Buna karşı hep beraber kenetlenmek zorundayız.
Gel civciv gel.
E, bu e, gösterilen gayretlerle de vatandaşımız
Çabuk yetişelim diye. E, fakat e, oraya uçak dönemedi. Biz Gaziantep'e e, inmek zorunda kaldık. Ve e, Gaziantep'te hepimiz kendi görev yerlerimize, kendi görev alanlarımıza e, devam ettik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da felaketin ilk günlerinde halkın yanında oldu. Yeniden inşa sürecine dair önemli adımlar atılacağını ve kimsenin yalnız bırakılmayacağını vurguladı.
Devlet olarak üzerimize düşen görev neyse onları yerine getireceğiz. Ve inşallah bir yıl içerisinde de bu konutları halledeceğiz, bitireceğiz inşallah.
Bugün altı Şubat iki bin yirmi beş. Depremin üzerinden iki yıl geçti. Acılarımız hala taze. Kaybettiğimiz canların boşluğu hiçbir zaman dolmayacak. Ama bu felaketten geriye kalan en büyük ders dayanışmanın gücü oldu.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
altı Şubat iki bin yirmi üç. Unutmadık, unutmayacağız. Kaybettiklerimizi sevgiyle ve özlemle anıyoruz.